Merhabalar, BobCAD V otuz üç eğitim setimize hoş geldiniz. Bu videomuzda unsurlar bölümünde yer alan döndür komutunu işleyeceğiz. Döndür, belirli bir eksen etrafında seçilen geometriyi dinamik çizim veya veri girişiyle taşıma anlamına gelir. Yani iki boyutlu veya iki boyutlu çizimlerimizi ya da üç boyutlu unsurlarımızı, parçalarımızı döndür komutunda dönme merkezi yardımıyla seç belirlediğimiz eksenler etrafında açılı bir şekilde döndürme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ayrıyeten bu döndürme işlemini yaparken yine burada taşı, taşı komutunda yer aldığı gibi döndürme komutunda da yer alan kopyala ve ölçek komutunu görüyoruz. Bir unsurum var burada. E, daire ve iç yanında dikdörtgen unsurlarım var. Burada dikdörtgen unsurumu nasıl döndürme işlemi yapıyorum bunu göre görelim. Dik, dikdörtgenimi bu şekilde zincir olarak seçiyorum. Burada döndürme merkezim görmüş olduğunuz gibi yayımın orta noktasına geldi, orijinime geldi. Şimdi burada x eksenim, x ekseni etrafında dönme, y ekseni etrafında dönme ve z ekseni etrafında dönme durumunu görüyoruz. Seçili olan objemi burada oklar yardımıyla x ekseni etrafında, yani kendi ekseni etrafında nasıl döndüğünü bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Ben burada döndürme işlemi yaparken sol tarafta eksen etrafındaki açıda x ekseninin değiştiğini görebilirsiniz. Daha sonra z ekseni etrafında z'de döndürme işlemi. Görmüş olduğunuz gibi açılarımda değişiklikler meydana geliyor ve y ekseni etrafında. X kendi ekseni üzerinde olduğu için kendi etrafına dönme işlemi yaptı burada. Ayrıyetten ben gelip burada farklı dönme açıları oluşturabilmek için burada değerlerimi girebilirim arkadaşlar. X ekseninde otuz derece, Y ekseninde kırk beş derece ve Z ekseninde de elli derece dönmesini istediğim zaman benim çizimim şöyle bir konumda yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi bunları bizden istenen ölçülere göre girip değiştirebiliriz. Şu anda ben hepsinin sıfır olmasını istiyorum. Ve dönme merkezim. Dönme merkezimi ise bu şekilde hareket ettirebiliyorum arkadaşlar. Dönme merkezimi de taşıyabiliyorum. Ve dönme merkezimi taşıdığım noktadan itibaren benim buradaki unsurlarım dönme açılarına, eksen etrafındaki açılarına dönme merkezinin yeni konumuyla referans alarak başlıyor.
Şimdi şuradaki taşı komut, kopyala komutuna bir bakalım. Ben seçili unsurumdan üç adet kopyalamak istiyorum ve Z ekseni etrafında doksan derecelik bir açı yapmasını istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi doksan derecelik bir açıyla üç kopyasını görüyoruz burada. İşlemi onayladım. Şöyle yapalım. Tekrardan seçeyim unsurlarımı. Ve görmüş olduğunuz gibi üç adet doksan derecelik unsurlarım buraya geldi. Ve ben burada dönme merkezini taşıdığım zaman da dönme merkezini bu şekilde hareket ettirdiğimde kopyalanmış unsurlarımın konumlarının bu şekilde değiştiğini görebiliriz arkadaşlar. Yine sıfıra alalım dönme merkezimizi. Yine buradan ölçeğini ayarlayabiliriz. Unsurlarımızın ölçeklerini bu şekilde dönme merkezine bağlı olarak ölçeğini değiştirebiliyorum. Daha sonra bu dönme işlemimizi aynı zamanda katılarda da yapabiliyoruz arkadaşlar. Dönme işlemine geldiğim zaman da seçili geometrim silindirimin üzerinde bulunan bu dikdörtgenimi ben döndürmek istiyorum ve döndürerek çoğaltmak istiyorum. Z'de doksan derecelik bir dönme işte açısı yapsın ve üç adet yine çoğaltalım. Görmüş olduğunuz gibi katımı silindirin etrafında doksan derece açıyla döndürerek çoğaltma işlemi yaptım. Bu şekilde döndürme komutuyla beraber iki boyutlu unsurlarda ve üç boyutlu katılarımda döndürme işlemlerini yapabiliyorum arkadaşlar. Bu videomuzda döndür komutunda iki boyut ve üç boyutta döndürme işlemlerini gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.